Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben İsa Güleç. iki bin yirmi altı Ocak ayında Cupra bayisindeyiz. Gelin Cupra bayisindeki araçları, fiyatları, teknik detayları beraberce inceleyelim. Öncelikle kanala abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Gelin isterseniz şimdi Cupra bayisindeki araçları beraberce inceleyelim. Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Şu anda iki bin yirmi altı Ocak ayında Cupra bayisindeyiz. Cupra bayisindeki araçları, fiyatları, modelleri, işte paketleri beraberce kısa, öz bir biçimde beraberce inceleyeceğiz. Öncelikle kanala abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Şöyle yavaştan Cupra bayisini gezelim. Şimdi iki bin yirmi altı yılındayız ama araçlar iki bin yirmi beş model arkadaşlar, bilginiz olsun. Yine iki bin yirmi altı modeller hani yüzde üç, yüzde dört daha fazla bir rakam olacakmış. Bunun bilgisini ilk baştan önceden vereyim, bilginiz olsun. Yani şu an söyleyeceğim rakamlardan yüzde üç, yüzde dört iki bin yirmi altı modelleri daha fazla olacakmış. Bilginiz olsun. Şimdi Cupra'da üç tane model var. Cupra Terramar var, Cupra Formentor var, bir de Cupra Leon var arkadaşlar. Bu da Cupra'nın C segmenti hatchback modeli diyebiliriz. Şimdi öncelikle ben direkt şeyden başlamak istiyorum. Ülkemizde en çok tutulan modellerden bir tanesi Cupra Formentor diyebiliriz. Bu model işte C segmenti bir S U V diyebiliriz. Şimdi bu araç normalde iki bin yirmi altı iki bin yirmi beş Aralık ayında Impulse paketi geldi bunların. iki milyon iki yüz iki milyon üç yüz civarlarına veriyorlardı. Ama artık şimdi Impulse paketi gelmiyormuş. Bilginiz olsun. Yani Impulse paketi ne kadar diye sordum. Artık araç gelmiyormuş. Formentor'da sadece Supreme ve V Z Line olarak geliyormuş. Bilginiz olsun. Yani C segmenti S U V modellere bakarsan, diğer markaların ve Cupra'ya bakarsan Cupra Formentor hem sportiflik hem e, tasarım hem iç dizaynı hem dış dizaynı hem arka diz ve baş mesafesi, genişliği, yani gerçekten çok çok dolu ve güzel bir otomobil diyebilirim. Yani ben hem tasarımını çok beğeniyorum, iç yapısını, yan tasarımlarını, jantlarını, her şeyini tamamen çok beğendiğim bir marka, beğendiğim bir model diyebilirim. Yani gerçekten hem gençlere hem de orta yaş kesimine hitap eden bir otomobil. Dediğim gibi iki bin yirmi beş Aralık ayında Impulse paketini iki milyon üç yüz iki milyon dört yüz civarlarına veriyorlardı. Şu anda Supreme ve V Z Line olarak geliyor. Bu araç mesela şu sol tarafında gördüğünüz araç Supreme paket üç milyon altmış bin liralık bir fiyatı var. Ama bu sol tarafında gördüğünüz Supreme aracının iki milyon yedi yüz yetmiş beş. Hani liste fiyatı üç milyon ama iki yüz iki yüz elli bin liralık bir indirim olmuş oluyor. Ben her ay güncel bayilere gidip en dip rakamları sizlerle vermeye çalışıyorum. V Z Line paketine geçersek, yani bunun bir üst versiyonuna geçersek, onun da en son bıraktıkları rakam üç milyon altmış beş bin liralık bir fiyatı var Cupra Formentor modelinde. Şöyle iç tasarımına geçelim. Biraz ben böyle donanımsal farklarından bahsedeyim. Böyle teknik detaylardan bahsedeyim. Şimdi aracın içine bindiğimiz zaman gerçekten tasarım olarak güzel bir otomobil. Yani hem sportiflik hem Gerçekten güzel bir otomobil. Bunlarda mesela özellikler fark ediyor. Mesela dolu paketlerini aldığın zaman, V Z Line'a geçtiğin zaman işte adaptif şase kontrolü geliyor. Sertlik ayarı yapabiliyorsun, yumuşaklık ayarı yapabiliyorsun süspansiyonda. V Z Line'da var. Bunlar Supreme'de yok. İşte Matrix far geliyor. Bakır renkli alaşımlı on dokuz jantlarımız geliyor. Kör nokta üç yüz altmış kamera, işte trafik uyarısı, işte acil çıkış durumu, işte kendi kendine park etme, bir de özel ses sistemi falan geliyor bunlarda. Mesela V Z Line aldığın zaman yani ekstra yani iki yüz iki yüz elli bin lira fark verirsen, yani iki yüz elli, iki milyon yedi yüz yetmiş beş Supreme paketi, üç milyon altmış beş V Z Line paketi, iki yüz iki yüz elli bin lira veriyorsun. Gerçekten dolu dolu bir otomobil alıyorsun diyebilirim. Bunlarda kullanılan, şimdi bakın şu Cupra'daki bütün modellerde, gerek Terramar'da, gerek Leon'da, gerek Formentor'da hepsi bir beş E T S I yüz elli beygir mild hibrit. Bunlarda plug-in hibrit geliyordu. Plug-in hibrit şu anda yok. Onlar geldi. Onları sattılar. Bir daha da araç gelmedi. Bilginiz olsun. Şöyle arka dize baş mesafesi gayet yeterli. Yine kol dayamamız var. Şöyle iki tane de bardaklığı var. Kocaman bir cam tavanı var. Normalde bunların yani ilk iki bin yirmi üç, yirmi dört, yirmi iki civarlarında Impulse paketlerinde cam tavan geliyordu. Ama artık hani Impulse paketlerinde yani iki bin yirmi beş Aralık'ta cam tavan gelmiyor. Supremo paketinde cam tavan geliyor. Bilginiz olsun. Yani gerçekten şu tasarım olarak da gayet güzel bir araç diyebilirim. Elektrikli bagajı falan var. Hani iki milyon yedi yüz yetmiş beş bin T L'ye bir değerlendirme yaptığınız zaman sportiflik bakımından, işte tasarım bakımından şöyle iki kademede de ayarlayabiliyorsun. Bak şu üst kademeyi alıyorsun. Bagajı da gayet yeterli. Yine bir tane beyaz led ışığı var. Herhangi bir çakmaklık var mı bakıyorum. Burada herhangi bir çakmaklık ve şarj yeri maalesef yok. Hani işte iki yedi yüze Life paket Tiguan almaktansa mesela aynı motor, aynı şase, aynı şanzıman. Yine ıslak kavrama geliyor bunlar. Cupra Formentor Supreme paketi de tercih edilebilir. Yani iki yedi yüze Life paket Tiguan almaktansa Formentor biraz daha sportif, biraz daha kaslı, biraz daha iyi bir otomobil diyebilirim arkadaşlar sizlere. Ekstra olarak bunlardaki şanzıman hepsi ıslak. Yani Leon'da alsan, Cupra Terramar'da alsan, Formentor'da alsan bunların hepsi tamamen ıslak kavrama geliyor. Yani D Q üç yüz seksen bir kodundaki ıslak kavramayla ülkemizde Cupra modelleri satılmakta, bilginiz olsun. Şöyle hemen Cupra Leon'a geçmek istiyorum. Sonra Terramar'dan devam edeceğiz. Bu da işte Seat Leon var. Seat Leon'un ön tasarımını değiştirmişler. Farlarının yapısını değiştirmişler. Koltuk yapılarını değiştirmişler. Ekstra jant koymuşlar vesaire gibi detaylarla beraber çok daha sportif bir hale getirmişler. Yine bu da C segmenti bir hatchback model diyebiliriz. Yani bu otomobil hem performans olarak ya bir beş E T S I var. Çok da performanslı bir otomobil değil. Yine Golf'le aynı şase, işte Golf'le aynı motor e, diyebiliriz. Burada tercih tamamen sizin. iki bin yirmi altı işte Ocak ayında bunun fiyatına bakarsak yine üretim yılı iki bin yirmi beş. Yani bu karşımızda gördüğünüz araç iki bin yirmi beş model. bir beş E T S I yüz elli beygir V Z Line paket arkadaşlar. üç milyon elli dokuz bin liralık bir fiyatı var. Bu sol tarafında gördüğünüz Cupra Leon'un arkadaşlar. Ama bu aracı en son bıraktıkları rakam iki milyon dokuz yüz seksen bin T L'ye bırakıyorlar. iki milyon dokuz yüz seksen bin T L'lik bir fiyatı var. Ya tabii şimdi bu rakamlara çıktığın zaman böyle sportiflik, böyle hatchback bir sevdam varsa, ya ben hatchback istiyorum, hem hafızalı koltuğum, elektrikli koltuğum olsun, hem tasarım olarak çok güzel olsun diyorsan tercih edebilir ama bu paralara çıktığın zaman, hani iki dokuz yüz seksen üç milyona yaklaştığın zaman burada biraz daha Formentor çok daha mantıklı olabiliyor diyebilirim. Ya bu nacizane fikrim. Hani hem de yerden yüksek hem biraz tasarım olarak da birbirlerine benzer ama iç yapısı da birbirine benzer. Yani Formentor'da alsan aynı yine bu iç dizayna sahip. E, Leon'da alsan, işte Leon Cupra'da alsan aynı iç dizayna sahip. Yine şanzımanlar, motorlar tamamen aynı. Şöyle bakır Renkli detaylarımız var, özel ses sistemimiz var. Böyle koltuklar sportif, hem alkantara hem de yarı deri, yarı altı alkantara gibi detaylarımızla beraber şu anda ülkemizde iki milyon dokuz yüz seksen bin liralık bir fiyatıyla satışta. Yani şuralara malzeme kalitelerine baktığım zaman gerçekten güzel bir malzeme yapısı ve detayları var. Yine cam tavanımız var. Yani sportiflik bakımından gerçekten çok güzel sportif bir otomobil. Ama dediğim gibi yine arka kol dayaması var. Şöyle cam tavanı görebiliyorsunuz. Yine açır. Tam cam tavan değil ama açılabilir. Panoramik bir cam tavan var. Yine telefonu şarj edebileceğin iki tane yer yapmışlar alt tarafa. Yine koltuklarımızın desenleri gayet yeterli. Şöyle bagajını da göstereyim sizlere. Yani Cupra markası böyle biraz daha sportiflik sevenler için. Bak mesela bunun bagajı şuradan açılıyor. Ben de ilk gördüğümde şaşırmıştım. Bak şuraya basıyorsun, açılıyor. Geçen geldim buraya, arıyorum arıyorum şuralara bakıyorum lan. Allah Allah diyorum, nerede bu? Sonra elim şuraya gitti. Lan dedim bu nerede bu? Sonra elim şuraya gitti lan dedim nerede bu falan filan. Burada geri görüş kamerası var. Hemen yardımcı oldular, dediler ki İsa şuradan açılıyor ya. Sen nasıl arabacısın bunu bilmiyorum ya falan. <laughs> Ben de dedim bilmiyorum ya falan. Her neyse öğrenmiş olduk. Biraz daha böyle sağ stopun oradan açılıyor. Yine Toyota Corolla'lar gibi. Bagajı da gayet yeterli ya. C segmenti hatchback zaten arkadaşlar. Çok fazla böyle bir bagaj beklemiyorsun. Bu otomobil biraz daha sportif olsun. Biraz daha gençlere hitap eden bir marka olduğu için, bir otomobil olduğu için. Ama V Z Line paketinde elektrikli koltuk şey, elektrikli bagaj isterdim. Yani bu biraz üzdü. Yani çünkü iki milyon dokuz yüz bin liralık bir fiyatta hani C segmenti hatchback'te olsan elektrikli bagaj mutlaka olmalıydı ama dediğim gibi yine egzoz çıkışlarına falan baktığın zaman gerçekten çok güzel sportif bir araç. Bilginiz olsun, iki milyon dokuz yüz seksen bin T L'ye Cupra Leon alır mısın almaz mısın mutlaka yorum kısmına bahsetmeyi unutma. Şöyle hemen Cupra'nın diğer modeli Cupra Terramar. Boyutsal anlamda işte C plus diyebiliriz. Tam böyle D segmenti değil. Ama gerçekten hani Cupra Formentor almaktan yerine Cupra Formentor sana küçük geliyorsa Cupra Terramar da burada gerçekten boyutsal anlamda senin ihtiyaçlarını karşılayan bir otomobil olacaktır. Bu otomobilin tasarımı ya abi Cupra'nın tasarımları zaten birbirine çok benzer. Bak Formentor da buna çok benziyor. Terramar da buna çok benziyor. İşte hepsinin arka stop lambaları böyle tamamen birleşik. Jant detaylarımızla beraber gerçekten hepsi birbirine benzer. Bak beyaz rengi daha çok hoşuma gitti mesela benim. Beyaz renk böyle daha güzel, daha sportif diyebiliriz. Ama bu Impulse paket olduğu için ben size şimdi Impulse paketinin fiyatını vereceğim. İşte yine bunda bulunan motor bir beş E T S I yüz elli beygir Impulse paket. üç milyon yüz yetmiş sekiz bin liralık bir fiyatı var ama bu sol tarafındaki aracı iki milyon sekiz yüz kırk bin T L'ye bırakıyorlar. iki milyon sekiz yüz kırk bin T L'lik bir fiyatı var. Bunlar da yine Formentor'da olan paketlerin aynısı. Impulse, Supreme ve V Z Line arkadaşlar. Yine çok farklılık gösteriyor mu? Gösteriyor. Yani koltukların desenleri değişiyor. Elektrikli hafızalı koltuk, Matrix farlarımız geliyor. İşte karşıdan seni selamlıyor. Cupra detayları falan var filan, bir sürü özelliği var. Böyle çok önemli değil diyorsan iki milyon sekiz yüz kırk bin liralık Impulse paketi mantıklı olacaktır. Şimdi mesela Impulse paketini inceleyelim beraber. Yine hayalet göstergesi var, tablet ekranı var, iki tane bardaklığı var, elektrikli auto hold'u, park freni var. Zaten bunlar olması gereken şeyler ama koltukların desenleri gayet güzel, yani tasarımsal olarak gayet güzel. Dolu paketini alınca alkantara deri geliyor. Bunda kumaş geliyor mesela. Kumaş şöyle şuralara böyle kumaşımsı geliyor. Çok deri gelmiyor mesela.
Çok da önemli değil İsa ya falan dersen Impulse paketi yine mantıklı olacak. iki sekiz yüz kırk ya. iki milyon sekiz yüz kırk bin liraya Terramar alınır yani. Hem tasarım anlamında hem motor olarak yine şöyle bakıldığı üzere yine kaputta böyle desenler falan da gözüküyor. O da gayet güzel. Mesela şu kapı detayları falan gayet güzel. Mesela şu var. iki milyon sekiz yüz iki milyon dokuz yüz bin T L'ye Skoda Karoq satılıyor mesela. İşte Karoq alacağım ha ben burada Impulse paket Terramar'ı tercih ederim yani. Bu da benim nacizane fikrim. Şöyle arka diz ve baş mesafesi de gayet yeterli. Yine kol dayaması var arkada. İki tane bardaklığı var. Bu da gayet güzel. Yine cam tavan var mesela, bak bunda görüyorsun. Komple bir cam tavan var. Yine açılabilir bir cam tavan var. bir beş E T S I ıslak kavramalı. C plus diyelim biz buna. Tam D değilmiş. Bakalım bunun şey nereden açılıyor bagajı? Bundan buradan. Yok buradan değil. Şuradan açılıyor. Yine elektrikli bagajı var. Impulse paketinde de. Mesela bunun bagajı Formentor'dan daha büyük. Bak yine yedek lastiği falan var. Yarım boy bir yedek lastiği var. Örnek veriyorum yani iki milyon yedi yüz yetmiş bin T L'ye Supreme paket Formentor alacağına burada Impulse paket Cupra Terramar'da tercih edebilirsin. Burada tercih tamamen tercih tamamen senin bilgin olsun. Bu Impulse paket, bu V Z Line paket. Mesela bak jantlar değişiyor. Bir de bunun orta paketi var. Supreme, Supreme şu anda yok ama Supreme ile V Z Line arasındaki farkları söyleyeceğim sizlere. İşte bak bunun jantları böyle, bunun jantları bu şekil. Bak biraz daha büyük. İşte koltuklar farklı. Mesela beyaz renk Terramar'da çok görmezsiniz arkadaşlar ama hani daha çok füme ve lacivert olarak trafikte falan görürüz. Beyaz renk de gerçekten çok yakışmış. Siz nasıl beğendiniz mi? Mutlaka yorum kısmında bahsetmeyi unutmayın. Bak yine bunda üç yüz altmış kamera var mesela Supreme'de. Geri görüş kamerası var. Impulse'da geri görüş kamerası var. İşte otomatik park geliyor. Adaptif şans şase, Matrix far gibi detaylarımız ekstra ekstra geliyor. Mesela bu Terramar bir beş T S I V Z Line paket dört milyon yüz yetmiş bir bin T L'lik bir fiyatı var. Ama bu aracı üç milyon üç yüz seksen beş bin T L'ye bırakıyorlar. üç milyon üç yüz seksen beş bin T L'lik bir fiyatı var V Z Line Terramar'ın. Böyle kapıyı açtığım zaman dediğim gibi bak elektrikli hafızalı koltuk var. Hemen direkt kafada belli et. Özel ses sistemi var görüyorsun. Koltuklarımız deri geliyor. İşte üç yüz altmış kamera, otomatik park bilmem böyle ekstra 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 özellikler geliyor. Şaseydi, Cupra yazılı farlardı falan filan. Bunun gibi detaylar böyle çok önemli benim için İsa diyorsan yine özellik bakımından da çok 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 V Z Line dolu bir araç. Burada da tercih senin olacaktır. Yine bir beş T S I yüz elli beygir iki yüz elli tork ıslak kavrama D iki üç yüz seksen bir bunda da var. Yani hepsinde var. Bütün Cupra modellerinde kullanılan şanzıman aynı diyebiliriz. Şimdi Impulse'la Supreme arasındaki farklardan bahsedeceğim şimdi. Ambiyans aydınlatma Supreme'de geliyor. Ses sistemi Supreme'de geliyor. Elektrikli ısıtmalı koltuk, hafızalı koltuk Supreme'de geliyor. V Z Line'a geçtiğin zaman on dokuz yirmi jant oluyor. Matrix farlar geliyor. İşte tam deri koltuk geliyor mesela bak bundaki V Z Line olduğu için. Bir de süspansiyon, adaptif süspansiyon geliyor. Sertlik yumuşaklık ayarı yaptığın süspansiyon geliyor. V Z Line paketinin için konuşuyorum. Terramar'ın. Ya Impulse'la şey arasında fark var. Impulse'la Supreme arasında fark var ama ya çok afaki işte ambiyans aydınlatma olmasın İsa falan. Deri koltuk yere deri koltuk olmasın İsa. Öyle ufak tefek şeyler diyorsan Impulse paketi de çok mantıklı olacaktır o fiyata. Şöyle bakıldığı üzere arka dizi ve baş mesafesi de gayet yeterli. Yine antrasit bir tavanla beraber gayet güzel bir yapısı var Cupra Terramar modelinin. Arkadaşlar yine iki bin yirmi altı Ocak ayında Cupra bayisindeki modelleri ve fiyatları beraberce inceledik. Umarım bu bilgilendirici bir video olmuştur. Bu tarz incelemeler ve bayi gezileri için kanala abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.